Fındık, fıstık ya da ceviz her biri şifa kaynağı. Ancak tüketim miktarı önemli. Aksi takdirde fayda yerine sağlık adına zararlı hale gelebiliyorlar. Peki hangi kuruyemiş neye iyi geliyor? Günlük ne kadar tüketilmesi gerekiyor? İşte cevap.
Kalbin dostu fındık geldi abla. Buyurun. Ceviz, fındık, fıstık buyurun. Abla hoş geldiniz buyurun. Tadına bakın.
En fazla tükettiğiniz kuruyemiş hangisi?
Şey, badem.
Peki neye iyi geldiğini biliyor musunuz?
Vallahi ne bileyim şey, <laughs> doktorlar da veriyor. Ben de periz yapıyorum, doktor veriyor.
Kuruyemişler özellikle kaliteli protein kaynağıdır. Yetersiz beslenme durumunda protein takviyesi gereksinmelerin arttığı durumlarda koruyucu e, özellik gösteren yağ asitlerinden, doymamış yağ dediğimiz e, faydalı yağlardan zengindir.
Kuru yemişlerin faydaları saymakla bitmiyor. Kimi kansere karşı koruyor, kimi kalbe iyi geliyor, kimi de kemikleri güçlendiriyor.
Fındık, fındık özellikle kemikleri güçlendirir. Antep fıstığı kalbe yararı var. Yani ceviz beyni güçlendirir.
Beyin sağlığı açısından faydalı olduğu bilinen ceviz. Bakın başka nelere iyi geliyor.
Kalp hastalıklarından koruyucu, kanserden koruyucu, vücuttaki iltihabi reaksiyonların önlenmesi konusunda önemli faydalı yağları içerir.
Buyurun kalbin dostu fındık geldi abla. Buyurun.
Tam bir enerji kaynağı olan fındıksa beden ve zihin yorgunluğuna da iyi geliyor.
Özellikle yine kalp hastalıklarından koruyucu Akdeniz diyetinin temel besin öğelerinden bir tanesidir. Tansiyon düşürücü etkisi bulunmaktadır fındığın.
Tabii kuru yemişleri tüketirken de dikkatli olmak gerekiyor. Özellikle miktarı önemli.
Ortalama bir miktar verecek olursak dört beş tane yarım e, ceviz, on on beş tane fındık, badem, yine yirmi taneye kadar fıstık. Bunlar bir tatlı kaşığı kadar yağ yerine geçer ve e, diyetimizde faydalı olması haricinde fazla tükettiğimizde aslında kilo aldırıcı etkileri de bulunmaktadır.
Buyurun kalbin dostu fındık geldi abla. Buyurun. Ceviz, fındık, fıstık buyurun. Abla hoş geldiniz buyurun. Tadına bakın.
En fazla tükettiğiniz kuruyemiş hangisi?
Hiçbiri. Alamıyorum ki.
Çok mu pahalı?
Pahalı.
Ee, bademle cevizi tüketmeye çalışıyorum. Onun dışında beyaz leblebi de çok severim.
Fiyatları peki?
Uçmuş, uçmuş, uçmuş.
Güzel bir ceviz alacağım derseniz elli lira vereceksiniz bir kilo. Fındık. Yani güzel bir fındık yiyeceğim derseniz altmış lira bir kilo fındığı vereceksiniz. Artık halk çekirdek alıyor, leblebi alıyor. Kilosu on lira.